Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu ve Kiralık Aşk dizisinde partneri olan Barış Arduç ile birlikte muhteşem şoplu fotoğrafları geldi. Dizinin hayranları, çiftin hayranları hala şoplu kareler yapmaya devam ediyorlar. Ben de bu kareleri buldukça arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.